Fol, fol verdi, fol verdi. Sağ tarafta bir fol verdi. Maç çok hareketlendi. Tansiyon arttı oyuncular arasında. altı numaralı Ferhat'la bütün oyuncular tekrardan şey yapıyor ama hakem oyunu sahaya arıyor. Hakem oyunu soğutma derdinde. Oyuncular kendi arasında kendi arasında oyuncular, tansiyon çok yükseldi bu aralar sayın seyirciler. Yanlış görmüyorsam oyuncular kendi aralarında çok tansiyon yükselttirdiler. Başar yedek kulübesinden de oyuncular geldi. Bütün şu an şu an saha karıştı diyebilirim. Polis ve güvenlik görevlileri maça müdahale etme telaşında. Aslında yaşanmaması gereken durumlar. Özellikle de on dokuz Mayıs bugünün anlam ve önemine sahada yaşanmaması gereken olayları görüyoruz sayın seyirciler. Gerçekten bu tansiyon, bu şeyin üstüne neden böyle karıştı bu ortalık bilmiyorum. Bütün herkes, oyuncular kendi aralarında girmeye çalışıyor ve oyunu aldat. Oyuna, oyuna maçı, maçı da durdurdu. Maça taraftarlar da dahil olmaya çalışıyor. Ve polis ve çevik kuvvet oyunu ayır. Güvenlik görevlileri polis çevik kuvvet oyunu ayırma derdinde. Biraz daha tansiyonun düşmesi lazım. Gerçekten hiç ama hiç bugüne de, bu güzel güne de yakışmayacak hareketler izledik. Futbol bu. Yeniliriz. Yenebiliriz ama ama bu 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 görüntüler gerçekten bu futbolla yakışmıyor sayın seyircilerimiz. Şu an bütün saha görevlileri saha içerisinde, güvenlik görevlileri saha içerisinde ve tansiyonu düşürme, düşürme telaşındalar. Ve şu an hakemler de kendi içlerinde tansiyonu yükseltecek çok büyük bir pozisyon da yaşanmamıştı. yedi numaralı Ramazan'a bir yapılan müdahale sonucunda hakem doğru bir karar düşüncesiyle sarı kartını gösterdikten sonra yerde yatan oyuncuya Şahin'in bir durumu vardı. Bu arada protokol kısmında da protokol kısmında da bir oyuncuların protokol kısmında da bir tansiyonun yükselmesi var. Böyle bir şey olmamalı. Bunlar gerçekten spor ve centilmenliğe yakışmıyor. Bu hareketler hiçbir şeye yakışmıyor. Saha içerisindeki mücadelenin yanında protokol bünyesinde de büyük bir tansiyon yükselmesi var.
Evet. Hakem oyunu durdurdu ve muhtemelen hakem oyunu mücadeleyi sonlandıracak burada. Kameramanım Can Arıcılar reji masasıyla görüntüleri aktarma derdinde ve şu an hem saha içi hem saha dışı geril, yani tansiyon inanılmaz artmış durumda. Lütfen ama lütfen, lütfen diyoruz, bugünkü on dokuz Mayıs bugüne bu karşılaşmanın son dakikaları gölge düşürdü. Ve ve evet, şu an şu an şu an protokolde bir karışıklık da söz konusu sayın seyirciler. Maçı da maçı da durdurdu orta hakem. Maçı da durdurdu zaten orta hakem ve
Gidiyorlar maçın hakemleri, odaya gidiyorlar.
yani maç
doksan artı üçtü. doksan artı üçte bu olaylar, bu olaylar burada durdu.
evet burada durdu mu?
Şimdi maçın hakemi bakalım nasıl bir karar e, ve, ve bildirecek büyük ihtimalle.
Alacak.
bir sıfırda öndeydi Sarayspor. doksan artı üçtü. En protokolda hiç istemediğimiz, spor sahalarında görmek istemediğimiz olaylar yaşanıyor.
Hem de evet, gerçekten görmek istemiyoruz. Ama maçın heyecanıyla, maçın heyecanıyla, maçın maçın tansiyonuyla maalesef bu istemediğimiz şahit ol hareket geçirdi. Fakat emniyet güçlerimiz orada oyunu, emniyet güçlerimiz orada oyunu, oy, daha doğrusu olayları sakinleştirme çabasında gerçekten de çok özverili bir şekilde kendileri müdahale etmeye çalışıyor. Protokol üzerinde de yine.